Çok değerli basın mensupları, bugünkü basın açıklamamız biliyorsunuz G yirmi zirvesi bu hafta sonu Hindistan'da yapılacak ve bazı önemli hususlara bu nedenle e, değinmek için bugün bu basın toplantımızı yapıyoruz. Hindistan'da biliyorsunuz Müslümanlara yönelik saldırıların şiddeti endişe verici boyutlara ulaşmıştır. Bu konuyla ilgili olarak bazı detayları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Hindistan'da aşırı milliyetçi Hint Halk Partisi'nin Bharatiya Janata Parti olarak adlandırılan Hindistan Parlamentosu Avam Kamerası'nda Lok Sabha'da beş üyelikle başladığı siyasi hareketinin şu anda üç yüz üyeye sahip olması büyük ölçüde Müslüman düşmanlığı politikası sonucudur. Başbakan Narendra Modi yönetimi ve Bharatiya Janata Partisi'nin yükselişiyle birlikte Müslümanlara yönelik kitlesel dışlayıcı ideolojik eylemler büyük bir ivme kazanmış durumdadır. Hindutva milliyetçiliğini önceleyen mevcut Hint Halk Partisi iktidarı, Hindistan'daki Müslüman nüfusu hızla büyüyen ve mutlak suretle ortadan kaldırılması gereken tehdit unsuru olarak görmektedir. Hindistan'da B J P'nin iki bin on dörtte iktidara gelmesinden sonra Hindu Rashtra, salt Hindulardan oluşan devlet ideolojisi ile hareket eden militan Hindutva mensuplarının Müslümanlara karşı başlattıkları etnik arındırma niteliğindeki eylemler giderek büyümekte ve tehlikeli boyutlara ulaşmaktadır. Hindistan'da Hindutva milliyetçiliğini önceleyen akımların güçlenmesiyle birlikte Müslümanlar büyük karamsarlık içerisine girmiş bulunmaktadırlar. Hindistan'da iki bin on dokuz yılında vatandaşlık değişikliği yasası C A A ve Keşmir özel statüsünü oluşturan özelliğin iptali karşısında ülke çapında kitlesel gösteriler başlamış ve B J P rejimi tarafından şiddetle bastırılmıştır. Hindistan'da etkinliği artarak devam eden Hindutva milliyetçiliği ve İslam karşıtlığı olaylar çok yakın zamanda dünya gündemine girmiş gibi gözükse de bu gelişmelerin arka planı çok eski tarihlere dayanmaktadır.
Radikal Hindular Hindistan'da Müslümanlara karşı ikinci bir Endülüs faciasını yaşatmak istemektedirler. Hindistan'da yoğunlaşarak devam eden olayları salt Müslüman-Hindu çatışması şeklinde değerlendirmek çok hatalı bir yaklaşım olur. Hindistan'da Hindu-Müslüman çatışmasından çok Müslümanlara Hindistan'da yaşam hakkı tanımayan ve Hindu Raj yani Büyük Hindistan idealiyle yola çıkan aşırı aşırı milliyetçilerden oluştuğu çoğunluğun iki yüz milyon üstündeki Müslümanlara karşı başlattığı etnik arındırma hareketi söz konusudur. Özellikle birçok ülkede bu şiddet olaylarının Hindu-Müslüman çatışması şeklinde sunulması yanıltıcıdır. Son on yıl içerisinde özellikle Narendra Modi yönetimi ve Bharatiya Janata Partisi'nin iktidar partisinin yükselişi döneminde kitlesel vahşete yönelik risk faktörünün ayrıştırıcı ve dışlayıcı politikalar yüzünden arttığını görmek mümkündür. Bu durumda Hindutva ideolojisi Hindistan'ın Müslüman nüfusunu hızla büyüyen ve ortadan kaldırılması gereken bir tehdit olarak görmektedir. Şu anda Hindistan'da bin dokuz yüz kırk yedide yaşanan olayların benzeri yaşanmaktadır. Hindutva ideolojisi mensupları Müslüman Türklerin Hindistan'daki hakimiyet dönemlerinden yola çıkarak oradaki Müslümanları Türkodo yani Türk soyundan gelen olarak niteleyerek aynen Endülüs örneğinde olduğu gibi Hindistan'dan atma planları yapmaktadırlar. Nitekim bu hafta sonu G yirmi zirvesine ev sahipliği yapacak olan Hindistan Devleti tarafından dünya liderlerine gönderilen yemek davetiyesinde Hindistan yerine Bharat ifadesinin kullanılması dikkatlerden kaçmamaktadır. Zaten Hindutva ideolojisi mensupları Hindistan terminolojisinin sömürge döneminden kaldığını ve anayasanın birinci maddesinin değiştirilerek sadece Hinduları temsil edecek şekilde Bharat devleti olarak değiştirilmesini ısrarla ortaya koymaktadırlar. Tabii ki bunun meclisten geçmesi için üçte ikilik bir karar gerekmektedir. Hindistan'da Halistan adlı bağımsız bir ülke kurmak isteyen radikal Sihler ile Hindu Raj yani Büyük Hindistan'ı gerçekleştirmek için Bharat devletini oluşturmak isteyen B J P arasında sıkışıp kalan Müslümanların yüz yüze kaldıkları acıların dindirilebilmesi için uluslararası düzlemde harekete geçilmesi artık kaçınılmazdır. Bugün ne yazık ki Hindistan'da Müslüman camileri saldırılara maruz kalmakta, yeni camilerin kurulmasına da izin verilmemektedir. Bu nedenle Müslümanlar park kenarlarında, caddelerde veya bodrum katlarında oluşturdukları ibadet yerlerinde dini vecibelerini yerine getirmeye çalışmaktadırlar. Burada söz camilerden açılmışken bir noktaya özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Yeni Delhi'de Kutbettin Aybek tarafından Osmanlı Devleti tarafından doksan yıl önce kurulan Kuvvetül İslam Camisi'nin Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından ziyaret edilme isteğinin ortaya konulması tüm dünya Müslümanları açısından büyük önem kesbetmektedir. Çünkü bu cami ne yazık ki yıkılmak isteniyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın böyle bir iradeye irade ortaya koyması durumunda Kuvvetül İslam Camisi'nin de yıkılmaktan kurtulması söz konusu olabilecektir. Sadece geçtiğimiz Temmuz ayında ne yazık ki Hindistan'ın Yeni Delhi kentinde Gurugram bölgesinde, yani havaalanına yakın bir bölgede yedi tane cami yıkıldı. Bu bölgedeki yıkılan yedi cami o bölgedeki on dört cami, caminin yarısını oluşturmaktadır. Burada özellikle bu G yirmi zirvesinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu konulara dikkat çekeceğini ve Hindistan Başbakanı Modi ile bu konuları görüşeceğini umuyoruz. Özellikle de Kuvvetül İslam Camisi'ni, camisinin yıkılmaması amacıyla burada Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyacağı irade buradaki Türkler açısından da çok büyük önem arz etmektedir.
Ve e, bunun gerçekleşmesi durumunda belki de diğer camilere karşı da koruyucu önlemlerin alınması sağlanmış olacaktır. Dünya genelinde etnik ayrıma dayalı çatışmaların giderek artması ne yazık ki uluslararası barış ve istikrar açısından tehlikeli bir seyir göstermektedir. O bakımdan bu tür olaylar münferit düzeyde değil, belirttiğimiz gibi tehlikeli bir eğilimin işaretleri olarak değerlendirilebilmelidir. Bu yüzden Hindistan'da yaşananların bu çerçevede değerlendirilmesi gerekmektedir. Değerli basın mensupları, öncelikle Avrupa Birliği ve A B D ve uluslararası toplum Hindistan'da büyük bir vahşet yaşanmadan derhal harekete geçmeleri, Hindistan'ı Çin'e karşı bir denge unsuru olarak görmeyi bırakmaları ve Modi yönetiminin Hindutva ideolojisini gerçekleştirebilmek amacıyla soykırıma yönelik politikalarına karşı gerekli adımları atmaları artık elzemdir. Hindistan'da Modi hükümetinin Müslümanları soykırım ve insanlığa karşı suçlardan koruma sorumluluğunu yerine getirmediği ortadadır. Modi hükümeti Müslümanlara yönelik saldırıların durdurulması ve bağımsız uluslararası gözlemcilerin soruşturma yapmasına acilen izin vermelidir. Hindistan'da Müslümanlara yönelik saldırıların ciddiyeti, uluslararası toplumun mağdurları korumak için derhal tepki vermesini gerekli kılmaktadır. Değerli basın mensupları, Rusya-Ukrayna savaşında Ukrayna'ya karşı büyük hassasiyet örneği ortaya koyan Batı'nın aynı hassasiyeti Hindistan'da büyük zulüm altında yaşam savaşı veren Müslümanlara karşı da göstermeleri gerekmez mi? Ne yazık ki çifte standart Hindistan'da da uç vermektedir ve söz konusu Müslümanlar olunca bu konuda kılını kıpırdatmayan Batı ne yazık ki bizlere insan hakları ve özgürlükler konusunda dersler vermeye çalışmaktadır. Bu nedenle Hindistan'ın yeni bir Endülüs olmaması için tüm dünya kamuoyunu hassas davranmaya ve özellikle de Birleşmiş Milletler başta olmak üzere tüm ilgili ve yetkili kuruluşları da gerekli önleyici tedbirleri almaya davet ediyoruz. Çok teşekkürler efendim, saygılarımızla.